Merhaba arkadaşlar, ben Mer, bugün sizlerle Roblox'ta zombi oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar yedinci dalgaya kadar biz geldik, oyunu oynamadan oynadık. Biraz inceledik oyunu. Şimdi Uzi aldım ben. Berat abimin eski hesabı. Ben bana ben mal gibiyim ya. Uzi var bende, iki yüz liram oldu. Berat abi bende hiç para yok. Ah, öldüm. Lan Berat abimin intikamını alacağım oğlum. İntikamını alacağım Berat abi senin. Alıyorum, sen beni izlesene. O benim. Baba nasıl iş atıyorum adamları.
Yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Sıkılıyorum ben ha. Ne oldu? Berat abi dokuzuncu dalgadayım. Ben Arkadaşlar videoyu bölüyorum.
Daha mı merhametlisin?
Arkadaşlar bugün şimdi maç oynayacağız biz Blur Berat abimle. Dur.
Evlatlara.
Araba.